Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Günün üçüncü videosuyla altı nokta bir yama notlarını idik bidik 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 yapıp öğrendiğimiz videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu da bugünün üçüncü videosu olacak. Jhin ve Shen kardeşlerimizin videolarından sonrasında bu yama notlarını da inceleyerekten, e, bugünün <laughs> son videosunu yayınlamış olacağım. Siz de bunu izlerken. Şimdi altı nokta bir yama notları birazcık kapsamlı bir, e, görüntüye sahip açıkçası. Çünkü şöyle indirdiğimizde görebiliyorsunuz. Kısaca hani böyle bir bakış atabiliriz. Ardından da haydi bakalım başlayalım diyerekten öncelikle şunu söyleyeceğim. Birkaç ufak şeyleri biliyorum ama genel olarak yama notunun tamamını okumadım açıkçası. Ondan dolayı sizlerle birlikte ben de bunu öğreniyor olacağım. Okuyaraktan bakacağız neymiş ne değilmiş diyerekten. Yeni şampiyon seçimi, zaten bu yeni şampiyon seçim ekranının videosu kanalımda var biliyorsunuz. Oradan, e, gidip bakabilirsiniz. Muhtemelen unuturum ama eğer unutmazsam videonun açıklama kısmına o linki de koyarım. Ama dediğim gibi kanalda var, bulabilirsiniz geçmiş videolardan. iki bin on altı dereceli sezonu, e, bu yama döneminde başlayacak demiş. Bu yama döneminde başlayacak demiş. Tarihini aslında kesin bir şekilde açıklamış olmalarına rağmen buraya yazmamışlar. yirmi Ocak'ta dereceliler sıfırlanaraktan <clears throat> ya yirmi Ocak mı olur, yirmi bir Ocak'ın sabahı mı olur, ne zaman artık? Artık yeni yeniden dereceli oynamaya başlayabiliriz. Hani yeni sıfırlanmış bir şekilde. Bu arada şunu da söyleyeyim dereceli olayıyla alakalı. Şimdi bizim M M R'ımız var, matchmaking ratingimiz var biliyorsunuz, bir eşleşme sistemindeki yerimiz var. O yere göre ilk on maçla birlikte harmanlanaraktan bir ligden başlayacağız. Hani atıyorum, ee, ligi bronz iki bitirmiş birisini düşünelim. İlk on maçın onunu da kazanırsa gümüş bir civarında başlayabilir. Yani onun tam olarak hesabını, e, yapamıyoruz çünkü böyle net kesin bir hesap yok. Ama, e, on maçın onunu da, onunu da tamamlayan bir bronz ligde bitirmiş arkadaşımız yani gümüş veyahut altın başlar. Ama hani platin bitirmiş bir kişi yeniden platin başlayabilir. Anlatabiliyor muyum? Bir de şöyle bir şey var. Ee, Elmas Lig ve yukarısı için söylüyorum bunu. İlk on maçın ne kadarını kazanırsanız kazanın, en yukarı, en yukarı seçenek olarak platin birden başlıyorsunuz. Bunu da eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa söyleyeyim. Hani, e, isterseniz şampiyonluk aşamasında birinci bitirmiş olun. Challenger birincisi olarak baş-, bi-, bitirin sezonu. Yine de en yüksek plat birden başlıyor. E, onu da bir söyleyeyim dedim. Şampiyonlar. Şampiyonlarda şimdi o çok güzel, bak ben bu ekranı sevdim. Buradan tek tek fıtı fıtı yapabiliriz. Bard'da ne varmış? Bard'ın pasifinde artık Bard Koni saldırısı Mijin geliştirmesini açtığında Mijinler asıl hedefin yanı sıra etrafındaki yüz elli birimlik bir alana da isabet ediyor Koni hasarına ek olarak. Yani Bard'a çok küçük hafiften bir buff denebilir. Brand kardeşimizde ne var?
Volkan'ın hedefini katletmediği durumlarda her zaman rakip şampiyonlara öncelik vermesine neden olan bir hata giderildi. Volkan'ın hedefini... Ha şöyle bir şey. Ee... Ha minyon dalgası. Bunu diyecektim. Bir saniye. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Brand'de destek Brand'desiniz mesela. Minyona ulti attınız. O minyon ölene kadar o minyona da ulti yeniden çarpması lazım. Ama onun yerine ultiden bir tane şampiyona sekiyor ve hep şampiyona sekmeye devam ediyor. Bu normalde ultiyi attığımız birimde ölmesi lazım. Şampiyonlara öncelik gösteren bir yetenek olmasına rağmen ee, öyle bir hata var imiş, yani bunun hata olduğunu söylüyor. Onu değiştirmişler, düzeltmişler. Ee, Caitlyn'de ne var? Bakalım şöyle basaraktan okuyalım bir. Pasif. Tam kafadan da güçlendirilmiş atış yapacağı hedefler altı yüz elli birimden daha yakınsa Caitlyn'in bu hedeflere doğru yürümesine neden olan bir hata giderildi. Hata giderildi, hata giderildi, hata giderildi. Artık şampiyonları yordular gibi biraz daha iyi yakalıyor. Küçük şampiyonları. Güzel. W daha iyi ya. <laughs> Yani küçük şampiyonları daha iyi yakalıyor imiş. Fiddlesticks kardeşimizde ne var? E'nin mana bedeli çılgınlar gibi düşmüş. Evet. Mantıklı aslında bir ormancı olarak hani Fiddlesticks orta koridora maviyi verdikten sonra E'sini fulllediği bir durumda bir takım savaşında en fazla iki tane E atıyor. Ondan sonra bütün mana havuzu e, sıfırlanıyordu diğer yeteneklerinde yanında aynı zamanda kullanırken. Güzel bir şey olmuş. yüz otuzdan doksana çık-, doksana inmiş maksimum seviyedeki mana bedeli. Gangplank'te bir nerf vardır umarım diyelim. Pasifin süresi iki buçuk saniye çıkmış. Tetiklenme on altıdan ona tetiklenme başına hasar azaldı. Toplam hasar değişmedi. Ee, saldırı gücüne oranı da bir miktar düşmüş. Tamam, güzel. Pasifin süresi azal, e, hasar oranı azalmış, süresi artmış. Böyle bir değişiklik var. Toplam hasarda bir değişiklik yok şeklinde bir not düşülmüş ayrıca. Jinx kardeşimizde bu arada hata varmış. <laughs> Q'yu beleş atıyormuş. Ee, hani roketleri beleş atıyormuş. Onu şey yapmışlar, düzeltmişler. Bunu okumuştum zaten. Bir iki tane hata var. Ee, inhibitörden yine fazladan yük alıyormuş. Onun da hatası varmış. Kalista güzel nerflenmiş bu arada, onu söyleyeyim. E yeteneği tek bir tane minyonda direkt olarak hani E ile o minyonu öldürdüğünde tek bir tane minyonsa mana yenilemiyor artık. Birden çok minyon varsa kırk, e, kırk yerine otuz mana yeniliyor ve E'nin mana bedeli de kırktan otuza düşmüş. Kha'Zix'te ne var? Kha'Zix'e bakmadım. Hızı Kha'Zix'in normal saldırı animasyonuna uyacak şekilde artırıldı pasifin.
Nasıl yani? Kha'Zix'in normal ha, anladım anladım. Şöyle bir şey şimdi, e, pasiften çıktıktan sonraki yaptığımız düz vuruş yavaşlatıyor ve şöyle diye garip bir animasyonla düz, düz vuruş yapıyor. O normal düz vuruşla aynı hızda değil gibi zaten hissettiriyordu açıkçası. Onu normal saldırı hızıyla aynı hıza değiştirmişler, çıkartmışlar. W'da patlama yarıçapı iki yüz yirmi beşten iki yüz yetmişe hafif bir buff. E'de ne var? Menzili altı yüzden yedi yüze. Güzel aslında. Çok güzel. Gelişmiş menzil değişmedi. Yine de bilin istedik. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Koca yürekli Rito. LeBlanc. E'nin atış hızı artmış. Yine ultili E'nin atış hızı yine artmış. LeBlanc'ın çok fazla bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünmüyordum açıkçası ama çok hafif bir buff. Bu LeBlanc'ın zaten yetenek W ve E'sinin hızları değişip değişip duruyor biliyorsunuz uzun zamandır. Bir azaltıyorlar, bir düşürüyorlar. Yükseltiyorlar yani. Miss Fortune çok nerf gereken bir şampiyondu. Özellikle pasifi çok kuvvetliydi. Pasifinin saldırı gücü oranı düşmüş. Çok da iyi olmuş, çok da güzel olmuş açıkçası. Ee, erken seviyedeki saldırı gücü oranı düşmüş bu arada. E'sinde de hasar düşüşü var bir miktar. Yine E'sinin hasarı da çok yüksekti. Güzel, gerekli bir nerf'tü. Hani halen dengeli ve halen oynanabilir bu arada. Öldürmemişler karakteri yani. Mordekaiser. Ne var? Kalkan bozunma gecikmesi. bir saniyeden bir buçuk saniyeye çıkmış. W'da ne var? Bu yamada beş yirmi üçte yaptığımız değişikliklerin devamını getiriyoruz. Mordekaiser'in yavaş ama dehşet veren bir ezer geçer olarak kimliğini perçinlemeyi hedefliyoruz. Ha, W'da artık dost minyonlar üzerinde kullanılabilir. O minyonda güzel, yakın dövüşçü ve büyücü minyonları kuşatan çember daha küçük olur. Artık Mordekaiser ve veya takım arkadaşı katledildiğinde etki ortadan kalkıyor demiş. Ultisinde ne, ne gibi değişiklik var? Haya Mordekaiser'in ilave saldırı gücünün yüzde birini alıyor. Hayaletin saldırı gücü. Ha, seviyeyle artmıyor da Mordekaiser'in ilave saldırı gücü, yani saldırı gücü Mordekaiser kasıldığında hayalet daha güçlü olacak. Hasar dağılımı yüzde elli toplama. Ya toplam hasar değişmediyse açıkçası çok da okumak istemiyorum. Çünkü Mordekaiser yani rahatsız edici, garip bir şampiyon. Yamanotları da beyin yakıyor bunun. Pasif oranı artırıldı. Evet. Riven'da çok çok hafif, çok küçük bir buff var. yüzde yirmi beşlik bir birinci seviyede yüzde yirmi beşlik, son seviyede yine eşit kalacak şekilde minik bir hasar artışı var. Riven'da Rum, Rumble, Rumble kardeşimizde Q'nun menzili artmış. Tetiklenme hızı tamam, tetiklenme hızı da e, ikiye katlanmış. Çarpışma yarıçapı elliden otuz beşe düşmüş.
Teemo. Teemo'da ne var? Pasif kamuflaj. Teemo artık çalılıktan hareket ederken görünmez olabiliyor. Çatışmaya girmek ha- hala gecikme süresini sıfırlıyor. Tamam. Bu zaten vardı. Teemo artık çalılıkta hareket ederken gö- Ha hareket ederken çalılıkta görünmez olup hareket edebiliyordu Teemo bu yamadan önce. Şimdi hareket ederken de görünmez olabiliyor. Tamam, şimdi anladım ve güzel olmuş aslında. Güzel olmuş. Ama daha hızlı ee, görünmez oluyordu. Onu da iptal etmişler. Ultisindeki hasar çok güzel miktarda artmış. İlk seviyede üç yüzden dört yüz çok fazla yani. yüz hasar artışı öyle her buff'ta görülebilen bir artış değil. Trundle nerflenmiştir herhalde. Q kuleleri etkilemiyor artık, mantıklı. Çoğu çünkü Trundle Q'su benzeri yetenek, ilk aklıma gelen Rengar Q'su kulelere vurmuyor çünkü artık. E yeteneğinde ne var? Bedeli yetmiş beş manaya çıkmış. Sütunun etkin, etkin olduğu sırada çok fazla görüş sağlamasına neden olan bir hata giderildi. Ve ultisinin bekleme süresi çılgınlar gibi artmış abi. Çılgınlar gibi artmış. Mana miktarı da artmış. Bu ultiyi koridorda zırt pırt atı- atılabiliyordu ve çok kuvvetli oluyor zaten Trundle karşısındaki hedefe ulti attığında biliyorsunuz. Mantıklı denebilir. Üzücü biraz da, ben Trundle oynuyordum çünkü. Elise'in E'sinde ne var? Örümcek E'sinde kendi üzerinde örümcek inişi kullandığında Elise'in süratle yakındaki bir rakibin üstüne düşmesine neden olan bir hata giderildi. Tamam. Hata varmış, düzeltmişler. Poppy'de ne var? Poppy kahraman hücumu kullandıktan sonra hemen sonra sarsan çekiç kullanırsa hedefine doğru. Ha bu ee, kahraman hücumu E'si sanırsam bir rakibe E attıktan sonra yanlış bir tarafa Q atma olayı vardı. Artık onu da düzeltmişler. E Q yaptığımızda Q otomatik olarak hedefi bulacakmış. E attığımız hedefi. Thresh kardeşimizde ne var? Toplanmayan ruhlar ortadan kaldıktan sonra hata giderildi. Tamam. Yasuo hata giderildi. Ne hatası varmış Yasuo'da? Hedefli yeteneklerin ortaya çıktığı anda rüzgar duvarının içinden geçebilmesi hata. Tamam. Ee, Urgot. Urgot'ta ne var? Bunda da hata var. Çok görüş sağlıyormuş E'si. Hata hatalıymış, gidermişler. Heimer'in E'si de gör aynen. Bu, bu e, yetenek atılınca etrafta görüş veren yeteneklerde ekstra görüş vermeyi hataları varmış sanırsam. Bunu fark eder fark etmez e, çoğunu gidermişler anlaşılan. Minyonlarda ne var abi? Minyonlar zaten evet beş yirmi iki ile devreye girmişti. Minyonlar artık dona kalmıyor. Güzel, güzel. <laughs> Başka minyonlarla tuhaf bakışmalara girmiyor.
Yani bir zahmet bomboş duran minyonlara çok denk geldik biliyorsunuz. Videoda da yayında da bol bol denk geldik. Ee, beş yirmi üç yamasıyla devreye giren koridor ittirme değişiklikleri üzerinden ne kadar ilave hasar veya hasar azaltma kazandıklarını gösteriyor. Tamam. Ee, nehir ya da ormanda yeni hedeflere kilitlenmiyorlar. Nehir ya da ormana girecek olurlarsa çıkana kadar yeni hedefe kilitlenmeyi reddediyorlar. Tamam. Bu düzenleme beş yirmi ikide devreye girmişti ama duyurulmamıştı. Neden diye sorarlar. Ama sormuyoruz. Dur bakalım. Ee, yardım çağrısı minyonların yakınlarında saldırıya uğradığında rakibin çevresindeki bir alanda etkili oluyor. Tamam. Bu da yine yapılmış ama duyurulmamış. Güzel. Ormanda yeni bir eşyamız var bu arada. Güzel bir eşya. Ee, Luden'in feryadına benzer Rün feryadı diye bir Luden'in feryadına benzer bir etkiye sahip. Ee, şöyle inelim, buradan göstereyim size. Tarifi ruh yelinden yapılan bir orman eşyası. Ee, hareket hızı sağlıyor. Bekleme süresinde azalma sağlamıyor. Hareket etmek veya büyü kullanmak yük biriktiriyor. Yüklerin tamamı biriktiğinde hedefe isabet eden bir sonraki büyü tüm yükleri harcayarak dört hedefe en fazla ekstra hasar veriyor. Bildiğimiz Luden'in feryadı yani. Hani şundan dolayı bu da ee, hangi şampiyon örnek verilebilir? Fiddlesticks örnek verilebilir. Bu geldi aklıma. Fiddlesticks'te ben e, bu, bu çıkmadı, hani bu şimdi çıktı da bundan önce yetenek gücü orman eşyasına geliştirmiyordum. Neden? Çünkü Fiddlesticks düz vuruş şampiyonu değil abi. Hani tamam sen Lihpoğan efekti veren bir orman eşyası yapmışsın. Güzel de olmuş. Yetenek gücü iyi de hoş da ama hani e, burst damage çıkartma amaçlı bir şey değil. Hani ondan dolayı bu çok güzel yerli yerinde bir seçim olmuş. Yetenek gücü ormancı şampiyonlara artık seçenek sayısı sadece bir değil iki orman eşyası seçeneği olarak. Çarpta ne var? Ee, büyü etkilerini tetiklemiyor. Tamam. Aşama iki orman eşyalarında neler var? Bedeller elli lira düşmüş. Mana yenilemesi artmış. Güzel. Vadinin alametinin taban hasarı düşmüş. Çok vuruyordu. on düşmüş. Kül yutmaz keskin garga güçlendirmesi. En yakındaki rakip nasıl kül yutmaz tetiklemiyor. Habere höbürü habere höbürü. Yani şurada ne yazıyor? Keskin gaganın sağladığı görüş güçlendirmesi daha fazla hata affediyor demiş artık. Eşyalar. Eşyalarda küçük küçük bol bol değişiklik var. Totem uğrunda e, bekleme süresi azalmış sarı totemin. Mavi ziynete diyorduk zaten videolarda da hep denk geldikçe mavi ziynetin nerflenmesi lazım diye söylüyorduk. Mavi zinet nerflendi. Acaba benim merak ettiğim şimşek kabiliyeti de nerflendi mi? Ona da bakacağız. Sırası gelecek. Kabiliyetler diye bir bölge var burada. Ee, karışımlar.
Dirilmeyi beklerken karışım içmek mümkün. Güzel. <laughs> Sonunda. Sonunda abi. Bu oyun başladığında mesela oyun elli beşinci dakikada abi adamlar sizin base'inizde doğacaksın. Çok paran var. En azından bir beş yüz altına bir de pot alayım, o büyütücü veya kırmızı pot falan filan alayım da yardırayım savaşa diyorsun. Ama doğduktan sonra bir de P'ye basıp ya da market açıp onu satın almayla uğraşman gerekiyordu. Artık ölüyken de satın alınabilir. Çok mantıklı ve çok gerekli olmuş, doğru olmuş. Ee, yani sonunda, sonunda diyebiliriz. Bunda ne var? Mana yenilenmesi azaldı. Bekleme süresinde azalma etkisi arttı şeklinde bir değişiklik var. Bekleme süresinde azalması yoktu. Gelmiş. İyi de olmuş. Çok da güzel olmuş. Bu zaten şu totemli şeyler biraz zayıftı. Onları güçlendirmişler denebilir. Buz kraliçesinin hakkı sonunda nerflenmiştir inşallah. Mana yenilenmesi eşek gibi düşmüş. Yavaşlatma etkisi artık mesafeye bağlı olarak artıyor. Tamam, güzel. Dibindeki adam direkt olarak bunu sana atıp yüz saniye ee, şey yapamıyor. Yavaşlatamıyor. Mantıklı olmuş. Gün ateşinde ne var? Zırhı artmış bir miktar. Guinsoo'da ne var? Ee, gideren hatalar. Aynen buna bakmıştım. sekizinci yükten sonra dokuzuncu düz vuruş değil de yediden sonra sekizinci vuruş e, Guinsoo'yu çalıştırıyormuş menzillilerde. Onu düzeltmişler. Hayalet Dansçı'nda güzel bir buff var. Hareket hızı bir rakip şampiyonun yanındayken on iki oluyordu. Onun yerine ona yedi yapmışlar ve her zaman olarak e, vereceği bir beş var. Yani rakiplerin yanındayken yine on iki ama onun dışında da ekstra bir beş yürüme hızı kazanacağız. Statikte minyonlara verilen hasar bir miktar artmış. Runa'nın verdiği hareket hızı artmış. Bombardımanın verdiği hareket hızı bir miktar düşmüş. Ee, Dominik Efendi'nin hürmetleri zırh delmesi artmış. Yine fani hatıratında da aynı şekilde yüzde beşlik bir zırh, artış, zırh delme artışı var. Tiamat'ın fiyatı düşmüş. Hydra'nın yine fiyatı düşmüş. Haşmetli Hydra'nın yine fiyatı düşmüş. Patlıcanlarına değişiklik var bakalım. Ee, fiyatı, saldırı gücü, fiziksel iyileştirme, hasar azaltma arttı. Ve alınan kanama hasarı arttı. Yani genel bir buff var. Genel bir buff var. Aynen. Fiyatı, saldırı gücü, fiziksel iyileştirmesi yüz liralık bir fiyat artışı, on saldırı gücü. Kanama hasarı yüzde on ikiden on beşe çıkıyor. Ee, iyileştirmesi yine on ikiden on beşe çıkıyor vesaire vesaire. Güzel. Güzel bence, gayet güzel. Kabiliyetler. Geldik kabiliyetlere. Neler var? Kumandanın kanısı. Ne olmuş? Başlarda daha az, sonradan daha fazla iyileştirme, saldırı hızında artış. Tamam. Savaş şevki, isabet halinde hasar arttı, yükler azaldı. Güzel, çok güzel. Ölüm ateşi dokunuşu, yetenek gücü ve saldırı gücü oranları arttı. Güzel. Fırtına yağmacısının cinneti, hızı ve etkin, etkinleştirme aralığı arttırıldı. Artık yavaşlatma direnci sağlıyor. Sıvışma, sıvışmamsı, gerçi sıvışma değil. Güzel.
Sağladığı zırh delme azaltılmış isabetin. Ee, Çağlar'ın kuvveti, can yenilemesi. Ben şeyi arıyorum da fırtına şeye e, Thunderlord'u arıyorum, bulamadım. Sanırsam onu zayıflatmak yerine diğer agresif şeyleri kuvvetlendirmeyi tercih etmişler, kabiliyetleri. O şekilde eşitlemeye çalışmışlar. Hadi bakalım hayırlısı. Takım arkadaşının yanındayken hasar azaltması ilk katına çıkmıyormuş artık bu arada. Bu çok güçlüydü zaten. yüzde sekiz hasar, hasar azaltma O P olurdu. Onun yerine üçten dörde çıkmış ki üst koridorda da alınabilsin. Sadece destek kabiliyeti olmaktan çıkmış yani bu. Atiklik artık silahsız bırakma etkilerinin süresini azaltıyor. Yabancılık çekenler için hatırlatalım. Silahsız bırakma etkileri oyuncuların normal saldırı gerçekleştirme yeteneğini elinden alan etki anlamına gelir. Kitle kontrol yeteneklerinin çoğu bu etkiyi gösterse de kımıldayamamanın bir sonucu olarak Lulu'nun Kapris ve Amumu'nun Hüzün Mumya'nın Hüzünlü Mumya'nın laneti hareket etmenize ve Amumu özelinde büyü kullanmanıza izin verip normal saldırı gerçekleştirmenize izin vermedikleri için ah, atiklik kastığımızda bunlar daha az etkileyecek sanırsam. Evet. Sonsuz uçurum. Ne var burada? Ya açıkçası sonsuz uçuruma bakmak istemiyorum ya. elli tane şey var da hani daha detaylı <laughs> bakmak isterseniz bakabilirsiniz abi. Sonsuz uçurum çünkü en, en az oynananlar. Gerçi dur, sonsuz uçurum hangisiydi ya? Dur karıştırdım karıştırdım. Twisted Treeline ile karıştırdım. Bu arama haritası değil mi? İsimlerini bunların tam bilmiyorum çünkü. Bir sürü bir şey var. Düzeltmeler falan var. Onlara bakabilirsiniz isterseniz. Bir de yeni gelen bir kostümümüz var. Challenger Nidalee. Gözü pek Nidalee. Geçen sezonda da Challenger Ahri gelmişti. Yanlış hatırlamıyor isem o da yine gözü pek Ahri şeklinde. Ee, güzel. Resmi güzel. Resmi çok güzel. Ve kaplan modu da gerçekten çok keyifli duruyor. Buradan e, zaten oyunlarda görürüz. <laughs> Bu, bu bu arada e, kısa bir süre satışta kalıyor. Yine Ahri'de de öyle olmuştu. Bunlar kısa süre satışta kalıp sonra sezon başlarına özel çıkan kostümler, sezon sonuna özel, dünya kupalarına özel, işte sezon başına özel bir sürü bir sürü bir şeylere özel kostümler çıkıp çıkıp duruyor zaten biliyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. yirmi bir dakika otuz saniye olmuş. Uzun e, ama çok hani yoğun ama çok aşırı uzun olmadı. yirmi dakika normal bir süre. Bu yoğunlukta bir yama notu videosu için açıkçası. Beynim yanmadı değil. Beynim yandı bir miktar. Birazcık ben de gider dinlenirim zaten bundan sonrasında. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu da bugünün son videosuydu. Üçüncü videosuydu. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Yama Notları bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.